Değerli arkadaşlarım, selamlarımı ve saygılarımı sunarak yine sizlerle birlikteyiz. Öncelikle mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlar. Sevdiklerinizle daha nice bayramlar e, temenni ederim cümlemiz için değerli arkadaşlar. İki gün önce e, ben sosyal medya hesaplarımdan paylaşmıştım. Mike Tyson Jimmy Fallon'la bir programa katıldı ve orada bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaları sizlere e, aktararaktan bu geceye başlayacağız. Bakalım Mike Tyson neler söylemiş Jimmy Fallon'la olan programında.
Time I told you the first time I saw you.
Evet arkadaşlar, öncelikle birbirlerini selamladılar e, ve daha sonra Jimmy soruları sormaya başladı. Ben onları sizlere hemen aktarayım şuradan. E, Mike dedi, seni ilk lise yıllarımda tanıdım. O zamanlarda altın eldiven kazanmıştın. Ee, ve yıllar sonra seni yeniden görmek, döndüğünü yeniden görmek gerçekten çok güzeldi dedi ve Mike de ona evet o zamanlar muhtemelen belki de dedi bölgesel e, amatör bir dövüşçüydüm dedi. E, ve yıllar sonra neden geri geldin diye bir soru sordu Jimmy. E, Mike bilmiyorum, sadece iyi şeyler yapmak istedim. Bir yardım işine atıldım. Çok büyük ve çeşitli yardım işleri organize edeceğiz. Ee, bunun da mükemmel bir iş olduğuna inanıyorum ve elbette ben e, halen daha iyi şeyler yapabilirim. Güzel şeyler yapmayı dört gözle bekliyorum dedi Mike Tyson. Ee, ve daha sonra Jimmy, Roy Jones Junior'la dedi nasıl kesişti yollarınız, onu sen mi seçtin? Ee, sanırım sen zaten kim olsa onunla dövüşebilecek durumdasın. Bu durum nasıl gelişti diye bir soru geldi. Mike, e, bunu bilmiyorum. E, benim geri gelmemle birlikte birçok insandan dövüş teklifi aldım. İlk olarak Bob Sapp bana meydan okudu. E, ben Bob'dan vazgeçtim ve Roy Jones'u seçtim. Nasıl buralara kadar geldim bilmiyorum. Roy Jones harika bir insandır. Roy Jones kendi zamanında çok harika bir boksördü. Ben de kendi dönemimde e, çok harika bir boksördüm. Roy Jones ile karşılaşmamın iyi olacağına inandım. Bunu yapmam gerektiğine inandım. Biz zaten çok önceleri maç yapabilmek için çok planlar yapmıştık. Ama bu planların hiçbirisi çalışmadı. Bir türlü karşı karşıya gelemedik. Şimdi böyle bir fırsatım oldu ve bunu değerlendirmek istiyorum dedi Mike Tyson. Daha sonra e, Jimmy, e, Mike sosyal medyada senin idman videolarını izliyoruz. Aman tanrım, bu nasıl bir şey böyle? E, Mike da evet ben döndüm adamım. Yani ben döndüm. Bunu nasıl yaptım inan ben de bilmiyorum. E, kendiliğinden oldu. İdmanlara başladım ve çok kısa bir süre içerisinde şekil almaya başladım. Şu anda iki yüz yirmi sekiz pound ağırlığındayım. Bu da yaklaşık yüz iki nokta altmış E, kilogram yapar. Fitness ve boks idmanları yapıyorum. Bazen ben de kendi kendime inanamıyorum. E, gençliğe inanmıyorum. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz her yaşta demek istiyor. İçimde bazı şeyler oluştu ve ben buna engel olamadım. İşte döndüm adamım dedi. Ve daha sonra Jimmy, e, kendini nasıl hissediyorsun? Mesela yirmi dört yaşlarındaki idmanlarınla şimdi elli dört yaşındasın. E, bu idmanlar arasında bir fark var mı dedi. Mike da o tabii ki olmaz mı? Çok büyük acı ve ağrı oluyor. Gerçekten çok acılı oluyor. Bu tecrübeyi tattıktan sonra artık hiçbir dövüşçü için boş ve serseri demeyeceğim. Çünkü bu idmanları her kim yaparsa yapsın kesinlikle boş bir serseri değildir dedi Mike Tyson. Yine Jimmy, e, Mike, e, geri dönmenle ilgili çocukların neler düşünüyor? Bunları bize anlat. Mike, aslında benim çocuklarım bana yaşlı kıçının üstüne otur, kimseyle dövüşme diyorlar. Ee, ama onlar tabii ki bunu bilmiyorlar. Dövüşmeyi bilmiyorlar. Dövüşmekle ilgili e, bilgileri olmadığı için bana böyle şeyler söylüyorlar. Ee, ama ben kendime çok güveniyorum. Ne yaptığımdan çok eminim. Ee, ve çocuklarıma da kendimi tekrardan kanıtlayacağım dedi. Ve Jimmy, ben bir tahminde bulunmak istiyorum Roy Jones'la olan maçınıza dedi. Tyson, sen kesinlikle kazanırsın. Ee, bu arada roundlar kaçar dakikadan olacak dedi. Mike Tyson da e, üçer dakikadan sekiz round dedi. Jimmy, sanıyorum sen bu işi herhalde dördüncü roundda bitirirsin gibi düşünüyorum. Mike Tyson da Aa, gerçekten dedi çok kibarsın. Ee, neden gidip hep birlikte iddia oynamıyoruz dedi. Jimmy tabii ki dedi kesinlikle dedi oynayacağım zaten seninleyim Mike dedi. Daha sonra Jimmy e, Mike'a başka bir soru sordu. Mike, e, Iron Mike ismi nereden geldi? Bu ismi nasıl aldın? E, bunu sana Kas mı verdi dedi. Mike Tyson hayır Kas vermedi. Bir adam vardı bana sürekli Iron Mike derdi. E, Carlos Santos diye bir arkadaşım vardı. E, onunla bu adam çok sıkı birlikte çok takılırlardı. Sonra bu adam bana e, adamım sana üzerinde Iron Mike yazan bir tişört hediye edeceğim dedi. E, ben o zamanlar e, bu adamın söylediklerinin üzerinde çok fazla durmadım. E, daha sonra e, herkes bana Iron Mike demeye başladı. Daha sonra Jimmy, e, Mike dedi ben bir resim gördüm. Jamie Foxx gerçekten inanılmaz bir adam. Onu çok seviyorum. Çok yetenekli bir adam. O filmde bir filmde seni oynuyor. Filmin adı Mike'ın Keşfi.
Mike da e, bu gerçekten dedi çok ilginç olacak. E, kendimi izlemeyi dört gözle bekliyorum. Umarım Jamie sadece bir aktör ve komedyen olarak kalır. Yoksa onun da kıçını tekmelerim dedi. E, ve Mike yaşları kırk beş elli olan tüm eski efsane atletlere sesleniyorum. E, ne spor yaptıkları önemli değil. Pimpon, tenis, e, futbolcu, Maradona vesaire, kimse kim olursa olsun ajansınızla konuşun, beni arasınlar. E, kim olursa olsun ben dedi hazırım dedi Mike Tyson. Elbette yapabiliyorlarsa tıpkı benim gibi e, yapmaları gereken şeyleri yapmalılar dedi. Hani yani yaş sınır, yaşı göz önüne almamalılar. E, yapabileceklerine inanıyorlarsa e, yaparlar dedi ve daha sonra Jamie on iki Eylül'ü gerçekten dedi dört gözle bekliyorum dedi arkadaşlar. Bu şekilde bir e, konuşma oldu. E, tabii ki daha sonra e, Mike Tyson'la John e, Roy Jones'un e, küçük bir fragmanı geçti arkadaşlar. Tabii o fragmanda da yine e, Roy Jones kendisini e, Davut'a benzetiyor, Hazreti Davut'a. E, ve diyor e, işte buradaki şu an ekran görüntüsü arkadaşlar. E, Tanrı benim yanımda dedi. E, elbette dedi ben biliyorum çünkü Golyat'a benzetiyor Mike Tyson'ı. Golyat dedi size vurursa kesinlikle dedi kafanızı kopartır. Ama dedi Tanrı benim yanımda olacak ve ben kazanacağım dedi. Bu şekilde açıklamalarda bulundu Roy Jones. Bu arada her sabah beşte kalkıp idman yapıyormuş. Çünkü dedi karşımdaki adam da çok iyi idman yapıyor. Ee, neyle karşı karşıya olduğunun farkında Roy Jones arkadaşlar. Yani Mike Tyson'la maç yapmanın çok riskli olduğunu biliyor. E, beklentilerini biliyor ama e, daha önce de söylemiştim ben, çünkü bu ikili eskiden çok maç yapmak istediler e, ama bir türlü karşı karşıya gelmemişlerdi arkadaşlar. Nihayet yolları kesişti ve bu maç on iki Eylül'de üçer roundluk, e, üçer round, üçer dakikalık sekiz round maç yapacaklar değerli arkadaşlar. Tabi bu arada bir sonraki videomuzda yine Mike Tyson'la e, ilgili, Roy Jones'la ilgili Teddy Atlas açıklamalarda bulundu. O açıklamaları paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.